Sokağa?
Çek bir yerim yok, kalacak bir yerim yok hocam.
3150 TL ceza uygulayacağım sana.
Koyat sahili tarafında da polis ekiplerine denk geldim. Ondan sonra ceza işlem uygulandı. Ceza yedim işte. Ben polis ekiplerine hiçbir şey söylemedim öyle. Dedim tamam dedim, sizin hakkınız. Tamam doğrudur. Ama dedim kalacak yerim yok.
Türkiye onu bu görüntülerle tanıdı. Ali Çiftçi'ye Antalya'da kısıtlamada sokakta olduğu için 3150 lira ceza kesildi. Ancak polisler Çiftçi'yi arayıp bulduğu ihtiyaçlarını karşıladı ve helalleşti. Emniyet Genel Müdürlüğü de özür mesajı paylaştı.
Beni aldılar Antalya'nın işte bu misafirhanesi diyelim. Oraya gönderdiler. Bir gece orada kaldım. Sağ olsun hani orada ilgilendiler. O gün ertesi gün sabahı da polis ekipleri tarafından da otogara getirildim.
Sadece özürle kalınmadı. Polis aracıyla otogara getirildi Ali Çiftçi. Bileti alındı, cebine harçlı oldu. Ankara'ya uğurlandı.
Yani ben 2 hafta falan sokaktayım. Yani, dışarıdayım.
2 haftadır. Ali Bey, şimdi biz sizi burada misafir edeceğiz sayenizde Ankara
Allah razı olsun valimizden, dediğim gibi devlet büyüklerimizden sokakta bir şey yapmadılar, bırakmadılar.
Ankara'da bir yuva karşıladı Çiftçi. Vali kimsesizler hanesine yerleşti.
Buraya geldim. Sıcak yuvam oldu. Beni sokakta bir şey yapmadılar, bırakmadılar öyle.
Aslında bir yuvası vardı 32 yaşındaki kişinin. Aile düzeni bozuldu, eşinden ayrıldı. Tek çocuğunu annesine bırakıp iş umuduyla Antalya'ya gitti. Aksilikler peşini bırakmadı, sokakta kaldı, cüzdanı çalındı.
Sokakta kaldığım için de cüzdanımdaki işte bir miktar işte para, ehliyetim, şunun bunun çalındı gitti. Buraya geldim. Sıcak bir yuvam oldu.
Ankara Valiliği de Ali Çiftçi'ye sahip çıktı. İşe yerleştirilmesi için çalışma başlatıldı. Ardından sıra Çiftçi'nin ailesine kavuşmasına gelecek.
Valiliğinize yönelik de İşkur'la bağlantıya geçeceğiz. Tamam mı? İşe yerleştireceğiz. Bu arada senin diğer desteği sağlayacağız.
Bir iş kurup, düzenli bir iş kurup ve tekrar bir yuvamın düzelmesini istiyorum.